Neyse bir ali bir ali.
Valla iyi gözası kahtır bunu sen ha. Ha gel. Hı? Kardeş işte yağında da bu da yemek törenimiz.
Ama düştü düştü açık kuzu elimize. Kasine havayı hamoli mırtına.
Ama burası güzel ya. Hele sanki kıtlık eder. Sanki kıtlık eder ketin hele. Na bu te hala tar hay wala. Kura la imana khuna shmra te ke jar gune la.
Baban nerede?
Kura la ka kur. Ama yamana.
Abi bir tane avuç daha yağ ver abi.
Sen mi abi?
Yağsız olsa kurban.
Gel.
Bak sen bana özel ver, sana özel çekim. Yağsız olsun.
Gel yanıma abi.
Ver abi. Allah razı olsun.
Abi bu torpilli.
Allah razı olsun. Aa, biraz da salata.
Tatlı koysun.
Kardeş yemeklerimiz böyle gerçekten çok güzel yemek olmuş. Allah razı olsun.
Abi tosun et.
Bir tane daha
Gördün mü reklamı adam? Abi.
Hepinize afiyet olsun. Deme yemedik ha. Oğlum bu akıl bu. Bu akıl ne hani de bir tarafa gitti.
Öyle değil.
Arkadaşlar gerçekten yemek süper olmuş. Allah razı olsun. İnşallah tadı da güzeldir. Tabi tatmadım. Dur bir tadayım, ondan sonra devam edeyim. Tamam.